Merhaba arkadaşlar, Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden hafta sonu, yani kafes ve kümeslerimden bir video hazırlayacağım size. Üzücü bir durum gerçekleşti. Bende tavuk yok, kalmadı. Bitti arkadaşlar. Biraz sonra size yerlerini göstereceğim. Akşam gidiyorum eve, geliyorum bir tane ölmüş. Akşam gidiyorum geliyorum iki tane ölmüş. Yani hastalanmadan bilmiyorum. Bazı hacı hoca takipçilerim var. Buradan onlara da selamlar sunuyorum. Bir nazar duası okuyacaklardı, bana yazacaklardı. Daha hala yazacaklar. Bende tavuk kalmadı. Hocam, hocalarım haberiniz olsun. Yunus Aytaç YouTube kanalı bundan sonra hobi kümes ve kafeslerinden yayın yapmayacak, yapamayacak. Çünkü yok, tavuk yok. Hiçbir şey kalmadı elimde. Sadece olanları size söyleyeceğim şimdi videoda. Ne oldu, oldu, oldu arkadaşlar. Bilmiyorum. Bit diyor birisi. Bit ilacı da yapıyorum. Ellerimi alıyorum. Bit yok. Yaktım. Mazot attım. Attım. Bit ilacı yaptım. Kireç attım ama hepsi nafile. Demek ki bit yokmuş. Light Brahmalarım, Hintlerim hepsi gitti arkadaşlar. Haydi videoya diyoruz. Fazla uzatmayayım. Kafes ve kümeslerimin son hali arkadaşlar. Elimde kalanları söyleyeyim. Bu kafes boş. Burada iki tane tavuğum kaldı. İki tane Hint tavuğum kaldı. Boş. Burasını böyle ilaçladım. Bakın. Her taraf boşaldı. Elimde kalanları size göstereceğim şu anda. 5-6 civcivle 3 tane Hint tavuğum kaldı arkadaşlar. Bir tanesi burada. Yavruların annesi. Bir tanesi de büyük kafeste orada. Şey, ikisi pardon. Bunlar da gitti. Sahiplendirdim bu sasolarımızı, kırmızı sasolarımızı. Her tarafa ilaç, bit ilacı ve kireç döktüm. Yerlerini bakın, buralarını kazlarımız var sadece. İlaçladım. Kireçledim. Bu şekilde. Artık kar yağdıktan sonra nasip olur da olursa bir şeyler olacak. Yani alırım. Almayabilirim de bilmiyorum. Yani çok üzücü. Geliyorum. Burada bir tane Light Brahma gulk yatırmıştım. Burada yumurtaların üstünde ölmüş. 5 tane falan Light Brahma tavuğum gitti. Size şöyle özet geçeyim. Öldüler yani. 1+1 kaldı. Bir de süsek kırması, yani süsek Light Brahma kırması kaldı. Onu da sahiplendirdim bir kardeşimize. Verdim. Orada duruyorlar.
5 tane Light Brahma tavuğumuz öldü. 15'e yakın Hint tavuğumuz gitti arkadaşlar, öldü. Burada sadece bakın şu anda içeride var bir tanesi yumurtada. Yani iki tane kaldı arkadaşlar. Bu koskoca kafeste iki tane kaldı. Artık buradan sizlere kümes ve kafes videoları yayınlayamayacağım. Çünkü hayvanım kalmadı arkadaşlar. Artık bir düşüncem diyorum, kuzu mu alsam, iki tane üç tane bir kuzu alsam burada besleyebilir miyim? Yani burası böyle bayağı bir yeşillik alan. Yerim de var. Oraya koyarım. Sasoların olduğu yere koyarım 3-4 tanesini. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım bilemiyorum. Şu anda düşünce aşamasındayım. Eğer yaparsam onların videosunu çekerim. Yapmazsam da artık kar yağdıktan sonra, bütün mikroplar kırıldıktan sonra bir şeyler almayı düşünüyorum arkadaşlar. Light Brahmam alırım artık. Civciv var. Onları da eve koydum. O yumurtanın üzerinde ölen gulkumuzun yumurtalarını makineye koymuştum. Onlardan da çıktı 8-10 tane. Evde şu anda. Bugün aldım makineden. Onlar eğer yaşatabilirsem damızlık olur. 3 tane Brahma civcivim orada var. Hint var. 5-6 tane. Gulkun altında. Buradaki biliyorsunuz gulkumun civcivlerimin annesi ölmüştü. Onları sahiplendirdim arkadaşımıza. Şu anda burası şöyle çekeyim. Gazlarım hariç bir şey kalmadı. Gazlar kaldı arkadaşlar. Bakın bomboş. Gazlarımız da orada. Bunu kısa bir video olarak YouTube'a koyacağım. Yani artık Yunus Aytaç Hobi Kümesleri ve kafeslerinden video koyamayacağım. Çünkü elimde hiçbir şey kalmadı. İzleyicilerimizden, yakın çevreden kümesi böyle hayvan çiftliği kümesleri olan arkadaşlarımız varsa çekimlerini yapabilirim. Video olarak yayınlarız. Tavuk pazarının videosu çekeriz. Kurban bitti. Kurban hayvan pazarının videosunu, canlı hayvan pazarının videosunu çekiyordum. O bitti şu anda. Artık seneye inşallah devam ederiz. Kurbandan kurbana.
Şu anda sözün bittiği yerdeyiz arkadaşlar. Hiçbir şey kalmadı bakın. Burası cıvıl cıvıldı. Önceki videolarda izlersiniz, izlemişsinizdir. İzleyin isterseniz. Sasolarım gitti. Onları sahiplendirdim. Zaten onları sahiplendirmek için almıştım. Karşıda sadece Gulp'le 5-6 tane Hint, 3 tane Light Brahma civcisi. Evde de 5-6, 8-10 tane var. Evet, makineden çıkmış. Anneleri yumurtanın üstünde ölmüştü. Onları makineye koydum. Onları canlandırdık inşallah. Onlar kaldı elimde arkadaşlar. Yunus Aytaç YouTube kanalına abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım lütfen. Videomu artık burada sonlandırıyorum. Her zaman sonlandırırken ya sasolarım ya brahmalarım oluyordu burada. Light brahmalarım hiçbiri yok. Bomboş kafesler var. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.